Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sabahlıyoruz. Neden diye sormayın. Uykum yoktu. Ben de ödev yapmaya karar verdim. Bakın burada ödev yapıyorum. Hadi gelin beraber test çözelim. Arkadaşlar burada test çözmeye başlıyorum. Bu arada benim böyle ödev yapma perilerim saat gece 3.30-4'te geliyor. Burada zaten saat 3.30 muydu, 3.40 mı ne geçiyordu? Hani tam aslında o saatler. Ve bu arada çözdüğüm şey de bize yaz tatilinde ödev olarak verilen matematik testi. Matematikte çok ödev verildi. Ben de yetiştirmek için bu şekilde çözüyorum. Hala çözmeye devam. Küçük hesaplamalar falan. Bu şekilde. Böyle test yap. Mesela biri bana dediğinde testi yapasım gelmiyor ama ben kendim isteyerek böyle gecelere harıl harıl çalışıyorum mesela. Artık düzenli bir hayata geçtim yani. İşte bu şekilde birinci testimiz bitti. Kontrol ediyorum ve güzel. İkinci teste geçiyoruz. İsim soy isim yazılıyor. Ve şimdi çözmeye başlıyorum. Birinci test güzel çıktı arkadaşlar. İkinci testte çözmeye devam. Hala çözüyor, çözüyor. Şimdi arkadaşlar burada bir tane konuyu unuttum. Hiç komple konu sıfır. O yüzden kitaptan yardım almak istedim. Bunu da yaz tatilinde ödev olarak vermişlerdi. Bunu yapmıştım. Şimdi konuyu unuttum. Burada konuyu buluyorum. Ve şimdi buradan anladım konuyu, hatırladım ve kitaba gerek yok. Şimdi soruyu çözdüm. Burada ışığın açısının çok kötü olduğunu fark ediyorum ve bunu düzelttim. Arkadaşlar bu arada saat kayışı önümde kalmış. Özür dilerim kötü çekim yaptığım için ama ben bu hani böyle kayıtlı olduğumuzu bile unuttum. Çünkü böyle teste odaklanınca bunu böyle unuttum. Özür dilerim. Bunu daha düzeltmeye çalışacağım. Burada şimdi susadım, su içiyorum. Siz de su içmeyi unutmayın. Sağlıklı. Şimdi arkadaşlar şimdi sabah oldu. Sabaha kadar burada bu şekilde telefona baktım. Bunu çekmek istemedim. Çünkü sıkıcıydı. Sizi sıkmak istemem. Videoyu şu ana kadar beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Şimdi acıktım.
Şimdi arkadaşlar acıktım.
Ben ne yiyeceğimi soracağım.
Anneme ne yiyeceğimi soracağım.
Annem kahvaltısını yapmış. Şimdi bakalım.
Acaba ne yiyeceğiz?
Hemen soruyorum.
Ben kahvaltıdan yiyeceğim.
Şimdi annem geliyor. Annem bana bu şekilde tost yaptı, avokadolu. Arkadaşlar şimdi birazdan dışarı çıkacağız.
Şimdi dışarı diyorum.
Çıktık arkadaşlar şimdi. Çok güzel alayım yani. Şimdi yoldayız arkadaşlar. Birkaç işimiz var. Onları halledebiliyoruz. Burada da ben varım aynada.
Şimdi aşağı eğlenceye geldik.
Şimdi geldik arkadaşlar. Annemin park etmesini bekliyorum.
Burada yürüyeceğiz. Bu şekilde yürümeye devam edeceğiz.
Bu şekilde. Burada bir tane mağazaya girdik.
Arkadaşlar yürüyeceğiz.
Oradan bir şeyler bakıyorum bana tişört. Ve bunu alacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın.